Bugün size kişisel gelişim alanında yazdığım ikinci kitabım olan Bilinçli Yaratma Sanatı'ndan bahsetmek istiyorum. Bu kitap adından da anlaşılacağı gibi hayatımızda istediğimiz şeyleri bilinçli bir şekilde nasıl yaratabileceğimizi anlatıyor. Peki, bilinçli yaratım tam olarak ne demek? Kısaca evrenin yaratım prensiplerini kullanarak kendi yaşamımızı bilinçli bir şekilde şekillendirmek ve istek ve arzularımızın fiziksel dünyada ortaya çıkmasını sağlamaktır. Bunu mümkün kılan en güçlü araç ise zihnimize taşıdığımız düşüncelerimizdir. İhtiyacımız olan tek şey düşüncelerimizi hedeflerimize ulaşmamızı sağlayacak şekilde organize edebilmek. İşte bu kitap düşüncelerinizi kolaylıkla organize etmeniz için kullanabileceğiniz pratik araçlarla dolu. Bu kitabı yazarken temel bir gözlemimden yola çıktım. Bireysel danışmanlıklarımda ve atölye çalışmamda insanlardan onlara engel olan düşünceleri değiştirmelerini istediğimde yerine ne koyacaklarını bulamadıklarını fark ettim. Örneğin para çalışması yaparken bazı katılımcılar zengin insanları zalim ve açgözlü olarak tanımlıyordu. Hem para istiyorlar hem de bilinç dışlarında paraya sahip olmaktan korkuyorlardı. Çünkü kendilerinin de o şekilde yargılanacağını düşünüyorlardı. Onlara çevrenizde hem zengin olup hem de iyi işler yapan insanlar yok mu diye sorduğumda referans alabileceğimiz düzgün bir örnek yok cevabını alıyordum. İşte bu yüzden bu kitapta size bol bol alternatif bakış açısı sunuyorum. Güncel örneklerle farklı seçimler yapabilmeniz için bir kaynak oluşturmayı hedefledim. Kitap dört bölümden oluşuyor. İlk bölümde yaratım araçları var. Burada özellikle güçlü sorular sormanın inceliklerini bulacaksınız. İkinci bölüm para farkındalığına odaklanıyor ve parayla ilgili sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olacak bakış açılarını sunuyor. Üçüncü bölümde ilişkilerde yaşanan sorunları ve pratik çözümlerini ele alıyoruz. Son bölümde ise değişim ve dönüşüm araçlarıyla bu yolculukta size destek olacak, süreci kolaylaştıracak yöntemler paylaşıyorum. Amacım her durumda farklı bir seçeneğiniz olduğunu size göstermek ve bu değişim sürecinde sizi daha donanımlı hale getirmek. Unutmayın, bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız zihniniz size bunun nedenlerini ispatlamaya çalışır. Ama bir şeyi yapabileceğinize gerçekten inandığınızda zihniniz bu kez onu nasıl yapabileceğinize dair çözümler üretmeye başlar. Yaşamınıza katkı olması dileğiyle keyifli okumalar dilerim. Satın almak için lütfen iletişime geçiniz.